Oradan buradan. Merhaba sevgili okuyucularım. Sıcak yaz günleri hepimizi kasıp kavuruyor. Sizi bilemem ama ben sıcak sevmeyenlerdenim. Neyse ki klimalar sayesinde derin nefes alabiliyorum. İsrail'de deniz çok dalgalı. Ancak dalga kıranlı plajlarda rahat yüzülebilir. Bir de havuzlar var tabii ki. Havuza yaklaşırken klor kokusu buram buram burnunuza çarpıyor, genzinize doluyor. Ben son zamanlarda havuzun yanındaki soğuk duşa girip yeniden yaşadığımı hissediyorum. Korona, sevgili korona, artık yeniden başını kaldırmaya başladı. Ne yapalım? Yeni dünyanın düzeni bu. Bu yüzden yeniden haydi çocuklar aşıya. Yeni aşı randevuları verilmeye başlandı. Sanırım iki üç güne kadar aşımızı olacağız. Bakalım bu koronanın önü nasıl alınacak? Bence bu iş çabuk bitemez. Hiç umudum yok. Böyle yaşamaya alışacağız ama farklı ülkelerde yaşayan sevdiklerimizi gönlümüzce görememek insanın içini çok acıtıyor. Bazılarımız evlatlarının, torunlarının yüzlerine hasret yaşıyorlar. Bu sıcak ve sakıncalı günlerde yine de en iyisi kitap okumak. Canımın içi kitaplar. Ne içini daraltır, ne terletir, ne de huzursuz eder. Uslu uslu onu eline almanı bekler. Bilir ki onu eline aldıktan sonra zaten bırakamayacaksın. Dün bir kitap bitirdim. Ablamın kütüphanesinden eve getirmiştim. Dövmeli Kız adlı bu kitabı Joyce Carol Oates yazmış. Tanrım, enfes bir kitap. Kitap ilerlerken hikaye katman katman açılıyor. Hele sonu, hayda diyen kendi sesim kulağıma geldi. Son iki sayfaya kadar böyle biteceğini kesinlikle tahmin edemezdim. Bazı kitaplar bittiğinde insan üzülüyor. Tüh ya, keşke bitmeseydi diyorum. Bu hafta Google'da daldan dala atlarken çok ünlü ve önemli iki sanatçının Yahudi kökenleri olduğunu öğrendim. Elvis Presley ve Bob Marley. Elvis Presley benim çocukluğumun ve genç kızlığımın çok önemli bir şarkıcısıydı. Plakları ve filmleri izleyici ve dinleyici rekorları kırardı. Sanırım sekiz on yaşlarındayken onun Blue Hawaii adlı bir filmini Moda Park sinemasında izlemiştik. Ablamla ben mest olmuştuk. Kış geceleri yatağımızda el ele yatarken bu filmin odamızın duvarına yansıdığını ve onu izlediğimizi hayal ederdik.
O yıllarda bunlar hayaldi. Şimdi her şey var ama biz yaş aldık ve el ele uyumuyoruz. Şaka bir yana Elvis'in annesi Gladys'in anneannesi Litvanyalı bir Yahudiymiş. bin sekiz yüzlerin sonunda Amerika Birleşik Devletleri'ne göç etmiş. Aile giderek asimile olmuş. Dördüncü kuşak torunu Gladys Love Smith, bir Amerikalı Hristiyan olan Glenn Presley ile evlenince Elvis Aaron ve diğer erkek kardeşini doğurmuş. İkiz kardeş Jesse Garon doğumdan otuz sekiz dakika sonra ölünce Elvis tek çocuk olarak büyümüş. Elvis'in annesi genç yaşta kırk altı yaşındayken bir kalp krizi geçirip ölünce Hristiyan mezarlığına gömülmüş. Yıllar sonra Elvis annesinin mezar taşını yeniden yaptırmış. Taşın sağına bir haç, soluna ise bir Magen David koydurmuş. Taşın ortasında da evimizin güneş ışığı diye yazdırmış. Elvis on yedi Ağustos bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında öldüğü zaman taşına minik bir haç koymuşlar. Birkaç yıl sonra Elvis'in babası bazı kişilerin Elvis'in naaşını mezarından çıkarıp kaçırma teşebbüsünden sonra hem eşinin hem de Elvis'in mezarını Graceland'e taşıtmış. Magen David'li mezar taşını da Elvis'in evinin deposuna koydurmuş. Peki Elvis Yahudi miydi? Yaşama biçimi olarak bu konuda bir işaret yoksa da evinin kitaplığında Yahudilikle ilgili birçok kitabı vardı. Boynundaki kolyede ise üç sembol taşıyordu. Bir haç, bir Magen David ve bir hay sembolü. Ayrıca yaşamı boyunca sürekli olarak Yahudi kurumlarına yüksek bağışlar yaparmış. Menajerine sık sık bu kolyeyi boynumdan asla çıkarmam çünkü cennetteki yerimi sağlama almak istiyormuş, istiyorum dermiş. Elvis Presley on altı Ağustos yetmiş yedi yılında öldüğü vakit ben ilk oğluma hamileydim. sekiz aylık karnım burnumda Elvis'in cenazesini siyah beyaz televizyonda izlerken ne kadar çok ağladığımı hatırlıyorum. Demek ki bu güzelim sanatçı öleli kırk dört sene olmuş. Üstelik sadece kırk iki yaşındaydı. Yıllar nasıl da geçiyor. Bob Marley'in de babasının annesi Yahudiymiş. Bob Marley çok önemli bir rock sanatçısı ve modern zaman filozofudur.
Söylediği özlü bilgece sözler hala dillerde dolaşır. O aslında kendini semavi dinlere ait hissetmezdi. Kendi annesinin de yönlendirmesiyle Etiyopya İmparatoru Haile Selassie'nin inandığı din olan Rastafarian dinine mensuptu. Bilindiği gibi Haile Selassie, Shlomo Amelek ve Şeba Kraliçesi'nin soyundan gelen gerçek büyük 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 torunlarıdır. Bob Marley de Haile kolyesini boynundan hiç çıkarmazdı. Bob Marley'in elli iki yaşındaki oğlu Ziggy ise günümüzde tam bir Yahudi gibi yaşıyor. İsrailli karısı Orly ve dört çocuğu ile Los Angeles'ta yaşıyor. Geçen yıl on üç yaşına gelen oğullarının bar mizva törenini Yeruşalim'de yapmışlar. Size Bob Marley'in birkaç özlü sözünü yazmak istiyorum. En sevmediğin kişilerin yüzüne bakmak zorundaysan ve istesen de kaçamıyorsan, gülümseyerek ağlamayı öğreniyorsun demektir. Artık hak ettiğimiz yeni bir başlangıcı değil, hiç düşünmediğimiz mutlu bir sonu istemeliyiz. Aslında sürekli tebessüm edenler, içten içe acı çekenlerdir. Unutma, her gülen yüz mutluluk ifadesi değildir. Mutlu mu olmak istiyorsun? Kimseden bir şey bekleme. Gerçek şu ki herkes seni incitecek. Yapman gereken tek şey acı çekmeye değen birini bulmak. Neyse, Yahudi veya değil, bu iki muhteşem adam çok genç yaşta yaşama veda ettiler. Ama herkesin hala sevgi ve hayranlıkla izlediği milyonlarca hayranının gönüllerinde sonsuza kadar yaşayacaklar. Bu haftada böyle şeylerden bahsettik ve artık on beş gün sonra yeniden sağlık ve mutlulukla buluşmayı dileyerek sevgiyle kalın.